Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Emrecan'ın Roblox'unu oynayacağız. Yani Emrecan Roblox dediğim Emrecan'ın hesabından Roblox oynayacağız. Emrecan'ın hesabını görmediniz siz. Herkesin hesabını gördünüz. Bir tek Emrecan'ınkini görmediniz. Ben de bir bakayım dedim, göstereyim dedim. Bakın size köyünü, Emrecan'ın köyünü tanıtayım. Bir dakika, ben Emrecan'ı çağırıp geliyorum. Emrecan!
Ne oldu?
Ha tamam, burada mıydın? Hadi arkadaşlarına konuş.
Tamam, merhaba arkadaşlar. Ben Black tohum aldım. Black tohumu çok nadir. Diğer tohumlardan.
Blueberry bırak tohum aldı. Bir de siyah siyah var. Black siyah. Blue var, bir de black var arkadaşlar.
Aha, Blueberry çok da nadir.
Bunu arkadaşlara tanıt. Ne olduğunu.
Bu
Bakın size ben de anlatayım. Ben de anlatayım. Ben Yiğit'im biliyorsunuz. Yavru ayakta ikimizin sesi birazcık benziyor. Evet ya arkadaşlar, biraz benziyor.
arkadaşlar bunun ne işe yaradığını öğreteyim. Hani var ya bir tane adınız oldu diyelim.
Şş, tamam bir dakika, diyelim size oda geldi arkadaşlar. Böyle hani kırmızı şey oluyor ya adaların ortasında, ama oynuyorsanız oyunu. İşte bunu alacaksınız, bu makineyi tam bunun, tam bu ucunu, bak şu ucu görüyorsunuz değil mi dönen yerin? Tam bunun üstüne koyacaksınız. Sonra işte böyle sistemi yapacaksınız. Bir de kömürü koyacaksınız. Böyle full çalışacak. Sonra böyle olacak. Bunlar ne işe yarıyor derseniz Copper ingot. Bunlarla çok güzel sistemler yapılıyor. Bu da bizim şeyimiz. Bu da bizim şey bu. Hindi. Nerede Blackberry?
Arkadaşlar benim köyümde parkur bile var he. Bayrağı bile var. Robux'lu bayrak bile var. Ama onu ben parayla aldım. Robux'um yok.
Arkadaşlar Emrecan, senin parkurun buradaydı değil mi?
Ne oldu?
Tamam.
Aha burada. Bak.
Bak başlatmalı yapmış bir de Emrecan. Gerçekçi yapmış. Çok gerçekçi yapmış.
Aha bak. Lan bu bayrağı da geç.
Hayır.
Bu bayrağı da geçmesin.
Geçtim.
Bu bayraktan.
Kazandık.
Aha.
Bir daha oynayacağım. Bu seferkinde içeriden oynayacağım arkadaşlar.
Hı.
Tamam, oynamama gerek yok.
Yo yo.
Burası fake. Şimdi herkes buradan gelecek. Böyle geçecek. Sonra burayı görmeyecekler. Buradan gelecekler. Ve sonra buraya bir gelecekler. Burada bir şey yok. Buraya bir gelecekler. Burada da bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar ben çünkü tünel yaptım. Farklı yoldan geçecekler.
Onlar bu yüzden böyle yaptım. Biraz zor yaptım. Arkadaşlar burada da benim televizyonum var. Bunun içine bir şeyler koyabiliyorsun.
Şöyle şunları hatta biraz balları bırakalım. Bak şey koyalım Emrecan.
Arkadaşlar İstant'a şimdi bir tane tabak geldi.
Hemen Emrecan'a göstereyim. Neredeydi senin taban? Hı, tamam, mutfak şurada.
Mutfaktaydı. Yo mutfak burada değil ki.
Nerede?
Orada. Ha burada.
Ha, şurada tam gördüm.
Burada. Ha.
Köyü büyük Emrecan. Aa, benim köyüm büyük, daha büyük ama benimki birleşik ya.
Benim
Her yerin nerede olduğunu, tabakların nerede? Burada. Bakın tabaklar burada.
bak.
Buraya bal koymuş. Yeni güncellemede geldi. Bedwars'ta da vardı arkadaşlar. Tamam git ver bilgisayarı bana. Tamam al yavruyak. Al Emrecan'a verelim. Al Emrecan.
Arkadaşlar görüyorsunuz bak ben şurada bir tane de şunlardan yapıyorum. Böğürtlenli turta yapıyorum ama böğürtlenli turta gelmiyor bazen. Çünkü burada altın yapıyorum arkadaşlar.
Burada ne yapıyorsun?
Altınımı biriktiriyorum. Sonra da onları satıyorum.
Tamam. Tamam.
Bak arkadaşlar bunları da senin için aldım. Yiğit. Abi bunları da senin için.
Tamam.
Bana lazım olursa 2 tane aldım. Bayraktan.
Tamam.
Hepsinden. 2 tane ama şundan da alalım. Dur bal kabağı dur.
Bir dakika.
Karpuz tohumu da alalım. Karpuz tohumlarını ben satacağım. Alıp satacağım. Onlar da çok güzel. Bak bunlar çok para veriyor işte.
Tamam.
Ben akşam aldım sattım.
Tamam.
Sonunda bayrak aldım 2 tane.
Tamam al yavru ayak sende kalsın. Arkadaşlar bak Emrecan da buraya şey aldı. Slime portal. Çok slime öldürünce veriyormuş. Biz de onu daha yeni anladık. Değil mi Yiğit? Evet yavru ayak. Burada Emrecan sen ne yapıyorsun?
Burada mı kereste? Bak bunun içine.
Niye o? Ha buraya ne kereste yapıyorsun?
Ha, burada buraya odun koyuyorum şu sandığın içine.
Odun koyuyorsun.
Arkadaşlar sana bir fikrimi anlatıyorum sanız.
Hı. Alt katına göstereyim. Şimdi içine girmedik. Hemen içine de göstereyim. Bir de alt kata.
Bakın arkadaşlar bende en güzel şeyler var.
İçi böyle. Bu odalar boş.
Bakın sınırsız sistemim var burada benim.
Evet, bende de var. Bende hatta benim köyüm biraz daha iyi Emrecan'dan.
Bakın arkadaşlar bak bu da hızlı gidiyor. Bu hızlı gidiyor.
Tamam bakın.
Diğeri yavaş gidiyor.
Bir son şuralar kaldı arkadaşlarımıza da gösterelim. Hemen buraları da göstereyim.
Şuraya en nadir ağaç tohumu da var arkadaşlar bende.
Bakın. Bakın buralara. Bakın altta bu ne tohumu? Ay bu ne totemi?
Ne mi?
Bak bu. Bakayım neymiş bu?
Redstone. Tamam.
Siren süteni. Hani şu arkadaşlar dur şu aşağı git bakayım. Şuraya gir. Bak aşağı git. Bak bunun yerine gidince ondan da çıkıyor zaten.
Evet.
Onun yerinden çıkıyor. Onun totemini.
Diamond'ı aldın mı Emrecan sen? Aa, 46 mısın sen?
Aha.
Diamond'a gidelim. 46 olmuş.
Ama arkadaşlar şurada çukur çıkabilir. O çukurlar onlar toprak çukur. Onları kırınca toprak veriyor arkadaşlar.
Tamam. Maviyi almamıza gerek yok. Mavi çok iyi değil. En değerlisi mor.
Evet, tamam.
Mor dişli veriyor çünkü. Mavi çok değerli değil. Mavi her zaman oluyor.
Ama mor slime'da var mı? Ama boğalardan da öldür. Ana boğa düştü arkadaşlar. Boğalar da bazen düşebiliyor. Böyle taşa takılınca.
Bunlar boynu uzatıyor. 10 vuruyorlar. Çok az vuruyorlar.
Arkadaşlar kitap almak istiyorsanız parayla alın. Ve arkadaşlar şu 51 o 25 olunca orada hani şu kişileri gitsene. Arkadaşlar sonra da şuraya yo şuraya gidiyorum. Sonra da şuradan bir yerlere gidiyorsunuz arkadaşlar. Orada dolap var. Onun içinde ne gösterirse aşağıdakilerde en az para gösterirse böyle en çok para gösterenler alıyor. En az olanlar satıyor arkadaşlar. Onlardan yani para kazanıyorsun. Böyle bir şeylerini satıyorsun.
Tamam, Diamond yerine gidelim o zaman.
Bakın arkadaşlar buradan da pet kazanıyorsun. Bunun tohumları var. Bakın bu kristalin tohumu var.
Bunun tohumları mı var? Nereden alabiliyorsun Emrecan?
Aha. Bunlardan mı?
Bunlar satıyor mu bu?
Bu satmıyor. Bir şeyler diyor ama bunlar satmıyor.
Bir dakika. Ne diyor? Diyor ki sen buraya nasıl geldin diyor. Adın ne diyor. Bir şeyler diyor. Görüşürüz falan diyor. Al yavruyak. Buradan gidiyorum. Buradan gidiyoruz. Acaba burada ne var?
Anat.
Emrecan.
Ne oldu?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bizim şey nerede?
Neyler?
Sen diyordun ya elmas şey var. Bak normalde buralarda bak şundan olması lazım. Bir dakika.
Tohumundan mı?
Bak şundan olması lazım. Bunlar nerede?
Bunlar mı? Bunları ben bilmiyorum. Bunlar. Bakın arkadaşlar bu şu levelleri girsin, aşağı git. Sonra da şu levele gir.
Hı.
Aşağı git arkadaşlar. Bu da hani benim aldığım totem var ya, hani o turuncu olan var ya. Onların yerine gidin. Bunlardan böyle aynını görürseniz onlardan öldürün. Dur ne vereceğini göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bunlardan veriyor.
Bundan.
Hı. Arkadaşlar onlar çok nadir. Ha, onları öldüreceksiniz arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar ben hemen kendi hesabıma girip geliyorum. Kendi köyüme bakıp geliyorum. Hemen videoyu durdurup geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim.
Evet arkadaşlar.
Geldik. Burası da benim köyüm. Bakın bir kırıyorum bir geliyor. Bakın göstereyim size hatta. Bak bir kırıyor hemen geliyor. Bir tanesi geliyor direkt.
Arkadaşlar bu sınırsız ağacı bir tanesi 3000 TL.
Burayı bir kıracağım. Arkama iyi bakın.
Arkadaşlar ağacın bu ağacın 100 tanesi çok az TL diyor. Hemen alırsınız. Bakın arkadaşlar bu çivi de çok değerli biraz.
Köyümü size gösterip sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar. Yavru ayağın köyünü de sonra gösteririz. Bakın burası yerim. Size gizli geçitimi göstereyim. Burası da benim gizli geçitim. Burası da benim şey odam. Özel özel yerim. Buraya herkesi buraya alacağım.
Bakın arkadaşlar burada bir şeyler yapmış Yiğit. Benim bug'ımı taktiğimi de yapmış Yiğit. Benim taktiğimi çok beğendi biraz. Onun taktiği olmadı, işe yaramadı. Halı koyacaktı ama halının üstüne tabak koyamıyordu.
Bakın. Bir dakika, ben hemen şunlara şey koyacağım.
Neden buğday koyuyorsun? Abi.
Buğday yiyorlar çünkü bunlar bir tek. Daha başka bir şey yemiyorlar ki hiçbiri.
Ha tamam. Of.
Size alt katı gösterdim zaten. Tamam, o zaman sırada buraları da gördünüz sonuçta.
Sonra da arkadaşlar burada Yiğit'in sistemleri var.
Burası benim sistem yerlerim. Bakın Emrecan'da bir tane vardı sınırsız sistem. Bende kaç tane var? 1, 2, 3, 4. Bak bunlardan veriyor. Hemen alalım.
Arkadaşlar bu sandığın bir tanesini ben verdim ha Yiğit'e. Arkadaşlar ben bunu parayla aldım. Sandık yapmak biraz zor. Bir tane arkadaşlar bir tane sandık istiyor büyük sandıktan.
Böyle görüyorsunuz.
Bir tane de arkadaşlar bundan istiyor. Bak şu gezme şeyini görüyorsunuz. Değil mi?
Evet. Şimdi
Arkadaşlar şundan istiyor. Bir tane de 30 tane de demir. Ana.
ben bir tane sistem yapacaktım. Kalmıştı o sistem. Onu ben sonra yapacağım da sistemi.
Ana çok güzelmiş Yiğit. Bunu çok güzel yapmışsın. Nasıl yaptın? Bana da öğretsene bunu. Aslında benim de sınırsız sistemim var arkadaşlar.
Çok kolay. Bunu yapın.
Bunu yapmasını çok kolay arkadaşlar.
Böyle şurada, böyle burada.
Ben Yiğit'e doktor masası aldım.
Burada.
O doktor masası almadığım zaman parayla yapıyordu.
Bakın ben ne yapacağım biliyor musun? Altınlar buradan gelecek. Böyle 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 geliyor geliyor. Sonra buradan gelecek altınlar buradan böyle böyle dönecek dönecek dönecek. Buradan gelecek. Sonra buradan gelecek. Buradan böyle gelecek. Buradan ayrılacak. Bu tarafa bölmeyle ayrılacak. Buraya pişmiş altın olacak. Buraya da çivi olacak yine.
Ama arkadaşlar bak bunlar da sana söylüyor, bak bunlar hani var ya, bak şu kırmızı şey var ya, bu taş. Bir çantaya gir. Bakın arkadaşlar o nerede?
Bir dakika ben yazayım hemen.
Kahverengi şey. Bakın arkadaşlar bundan veriyor. Bundan bir tane veriyor arkadaşlar. Ama onu sınırsız yapabiliyorsunuz.
Evet, böyle sınırsız yapabiliyorsa. Evet arkadaşlar, köyümü gördünüz. O zaman videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar görüşürüz.
Dur dur durun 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 durun. Şuraya daha göstermedik arkadaşlar. Bakın.
Af orası bir şey değil ki. Niye gösteriyoruz ki Emrecan?
Arkadaşlar bakın siz de bunu yapın. Arkadaşlar buraya sandalye koyun. Buradan bir şey atıyorsunuz.
Sonra bakın buraya geliyorlar adamlar.
Hı hı.
Bir dakika basayım, tamam bak. Böyle atacaklar. Sonra öbürküler de buradan bunu böyle tutmaya çalışacaklar. Anladınız mı? O zaman arkadaşlar anladıysanız videomun sonuna geldim.
Hı hı.
Öbür videolarımızı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.